Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Scarlet Witch'i kasıyoruz. En nihayesinde 70 milyon altın biriktirdim. 8800 madde yaptım. Biyometrik de var. İstiyorsanız lafı hiç uzatmadan başlayalım. Scarlet Witch'i niye kastığımı da zaten size söylemiştim. İlk olarak zaten karakteri açıyorsunuz, biliyorsunuz ki baş düşmanda biraz bahsedeyim bundan. Baş düşmanı geliyorsunuz karaktere. Buradan normal modda veya üstün modda temizleyip ama bunları açıyorsunuz. Görevleri var tabii ki. İlk önce Quicksilver'ı, daha sonra Cable'ı, ondan sonra Scarlet Witch'i açmanız lazım. Bunlar sırayla oluyor. Haberiniz olsun. Bu şekilde açıyorsunuz. Bunun için Cable ve Quicksilver'ı 6 yıldız yapmanız ve görevleri tamamlamanız yeterli olacak. Ve bu kadar, çok fazla da bahsetmeyelim. Şöyle istiyorsanız hemen 70 seviye yapalım. Taskmaster'da basalım. Pardon, 40 seviye, 70 seviye nereden geldi? Yapacağız ya tabii. Yani oradan bir şey. 12 malzeme istiyor. Şöyle hemen 1,5 milyon altına hemen şunu yapalım. Ve rütbe attı diyelim, 2 yıldız yapalım. 1 milyona Scarlet Witch'i güzel bir şekilde yapalım. Bugün seviyesini çok yapmayacağız. Hemen 10 madde diyorsa 20 tane yapacağız buradan. 20 tane yaptık 2,5 milyon altına. Şuradan 1.875 diyor. Rütbe atla diyoruz 1,5 milyona. 3 yıldız yaptık gördüğünüz gibi. Şimdi seviyesini arttıracağız. Gelelim şöyle Yellow Jacket'ı verebiliriz. Korat'ı verebiliriz. Morgan Le Fay'i verelim. 45 seviye oldu. Güzel. 8 madde burada istiyor. 16, 32 tane birleştireceğiz. Hepsini birleştirsek aslında direkt 18 milyona. Değil mi? Direkt birleştirdim. 8 tane bundan istiyor. O zaman 16 tane mi olacak? Şöyle 16 yaptık. 3 milyon böyle gitti. Ve 2 milyon şöyle gitti. İptal edelim. Rütbe atlama diyelim. 4 yıldız oldu. Şöyle hemen kapat diyelim. Ve seviyesini 50 yapacağız. Şimdi Sword Master'ı verelim. Warpath'ı verelim. Taskmaster'ı verelim. Warpath'ı vermeyelim. Gorilla'yı verelim. Morgan Le Fay'i verelim. Venom, Yok Edici, Elektra, Yeşilcin, Hawkeye, Misty Knight verebiliriz ve tamam diyelim. 55 seviye yapıp bırakacağım. Ben bunu sadece görev için yapıyorum ve size göstermek amaçlı yapıyorum. Haberiniz olsun. 6, 12, 12, 24, 48 mi? 48 tane yapmamız lazım. Bunu yaptık zaten. Şöyle Bir dakika, yanlış mı hesapladık? 6 diyor. 12. Ha, bundan tam 24 tane yapacağız. Şöyle 24 yapsak 4,5 milyon altın böyle gitti. Tamam, iptal diyelim. Devam edelim. Pardon, devam edelim şuradan. 3 milyon böyle gitti. Buradan da 1.875 gitti yine. Rütbe atlama diyelim. Ve 2,5 milyon altına da şöyle atlayalım. Altını 70 milyon altını bir karakterde hemen harcadık gördüğünüz gibi. Neredeyse evet hepsi bitiyor. Şimdi seviyesini 55 yapmamız lazım. Burada biraz zorlanacağız. Deadlock. Şunların hepsini verelim. Bunlar direkt gitsin. Böyle tık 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 tık. Bunları hemen. Kid Omega'yı zaten kategori 2 yaptım. Verebilirim. Bunları verelim. 52 seviye 53 yapacağız. Yanlış bir karakteri vermeyeyim diye bakıyorum. Bir yandan da. Şöyle ne kadar biyometrik yediğini falan Discord'da yazıyor zaten. 10 kişilik linki aşağıya koyarım. Gelmek isteyenler oradan bakabilir. Şöyle devam edelim bakayım. Nick Fury vermeyeyim. Ne olur ne olmaz. Kalsın. Hiç yoktan kalsın. Şöyle boş biyometrikleri vereceğim de. Miss Knight şöyle Wenwu Kingo'yu vereyim. 5 şöyle verelim şunları da. Hulk, Inferno. Ne oldu? Şöyle bunları verek. 3, 3, 5 ne varsa verelim. Kalmasın elimizde. 2 de öyle verdik. 1, 1, 1 de şöyle verirsek az bir şey kaldı. Bunda kiminkini versek o ne? Victorious kalsın. Yukarıdan kim var? Fox var. Nightcrawler var. Kimi versem şimdi? Beast'i verelim ya. Beast'ten bir şey olmaz. 55 seviye yaptık. Zaten şu anda kaç istiyor bundan? 4 mü istiyor? 4, 8, 12. Şu an toplam 64 isteyecek zaten. Tam 8800 yapmıştım. Eksiksiz olacak. 16, 8 ve 4. Bir buçuk da öyle gitti. Altınım 11 milyon kaldı. Rütbe atlama deyince böyle rütbe atlayacağız. Kaç milyon diyordu altın, ben tam hatırlamıyorum ama o zaman şey de yapalım. Seviyesini atlatmayacağım artık. Ustalığını da yapalım. Ustalığını da halledelim bir yandan. Ne oldu? 3880 falan. O zaman yeteneklerini yapmayacağım şu anlık. Bunları da 15'e getirelim. 15'te kalsın. 12'ye mi geliyor? Niye 12'ye geliyor? Ha, şey mi bitti? Ha, tamam. Bunları da böyle bırakalım. 9'da kaldı hatta bazıları. Ondan şöyle hemen boyut görevine gelelim.
Şuradan hemen malzemelerden 1000 tane alalım. Bundan birkaç gün alayım ki biriksin biraz. Bitebiliyor normal. Üretim yapıyoruz, karakter basıyoruz falan. Scarlet Witch'i yaptık ve işte o noktaya geliyoruz yavaştan. Apokalipsi açıyoruz. Hemen şöyle aç diyelim Apokalipsi. Bugün Apokalipsi açtık. 5 kere temizleyeceğiz Apokalipsi. Şöyle ortalama bir karakter koyalım. İlk kez keselim sizinle birlikte. Kimi koysak? Işın karakterle keselim. Sersi'yi koyacaktım zaten. Direkt Sersi'yi koyalım. Lidere de Ikaris. Hemen şöyle tümünden. Neredesin Ikaris? Burada bir yerdesin. Hadi göreyim seni. Ikaris, Ikaris, Ikaris. Heh, şöyle liderini de koyalım. Kingo'yu da yanına koyayım. Şöyle hemen tüm saldırı koyalım iki tane. Şöyle seni koyalım. Zaten süper kötü olduğu için hadi tamam şunları da koyalım. Şöyle tüm saldırı koyacağım. Çok da önemi yok. Geç diyelim. İlk kez Apokalipsi keselim. Apokalipsi açmamız gerekmiyor. Apokalipsi 5 kere kesmemiz Knull ve Mephisto'yu aynı anda açmamıza yeterli olacak. Ekstra şu anda sizin açmamıza gerek yok. Sadece bir kere kesmek için girdim. Cersei gireyim. Aman aman. Zaten ne oldu? Bitti mi hemen? Yani bu normal mod olduğu için hızlı bir şekilde bitiyor. Tek atmanız yeterli. Rotasyon bile döndürmeyin. Rahat bir şekilde kestik. Apokalipsi zaten kasmayacağım. <laughs> Onu da söyleyeyim yani gerek yok. İlk kez üstün modunda keselim mi? Keselim sizle birlikte. Hadi onu da yapalım. Geç diyelim. Hemen buradan tamam sen bir dur. Loki ile kesebiliriz. Yoksa kimle keselim? Loki yapalım. Lider, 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 lider. Neredesin? <clears throat> She-Hulk yapalım. Yancı da koyalım. Bu arada destekten de şurayı koyalım. Güzel bir takımla şöyle hemen ilk kez Apokalips'in üstün baş düşmanını sizinle keselim. Zaten tam böyle videosu hani Scarlet Witch kastığımız için güzel bir video olacak. Hemen burayı tamamlayalım. Hatta 5 kere kessem diye düşünüyordum da gerek yok ya. 3-5 nasıl bir hasar var? Direkt tek attı değil mi? Düşük katlar olduğu için büyük ihtimalle 10. kata kadar tek atarım. Zaten aşırı da iyi bir hesabım yok hala. Gördüğünüz gibi malzemeler burada artıyor ve ilk kez küp verdi buradan. Güzel. 75 tüy falan geldi. Onlarla biraz kart üretirim ben. Hemen buradan devam ederiz ve gördüğünüz gibi burayı açacağız.
Bunun için ayrı video mu yapsam diye düşünüyorum da gerek yok. İşte Knull açıyoruz, Mephisto açıyoruz diye video yapmanın anlamı yok. İkisini keserken video yaparız. Bu şekilde ben bunu 3 kere daha temizlerim ve işi bitiririm. Umarım video güzel olmuştur. Scarlet Witch sadece kasmasını gösterdik. Buradan sonra seviyesini 60 yapıyorsunuz. Daha sonra ekipmanların hepsini 20 yapıyorsunuz. Yeteneklerini de 6 seviye yapın. <clears throat> Ondan sonra karakterle ne yapacaksınız? Baş düşman oynayacaksınız. Potansiyelini doldurup normal kategori 3 yapacaksınız. Bu kadar basit. Başka da bir şey yok. ISO 8'ini falan takarsınız zaten. Bunları göstermenin anlamı yok. Bu sadece Scarlet Witch'i kasıyoruz videosuydu. Umarım hoşunuza gitmiştir, işinize yaramıştır. Bu şekilde videoyu bitirelim. Daha fazla lafı uzatmayalım. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kanalda hala abone değilseniz abone olup diğer videolardan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.